Kaza, Menteşe'nin Orhaniye Mahallesi Zihni Derin Caddesi üzerinde meydana geldi. Sokağa çıkma yasağı bulunan yetmiş sekiz yaşındaki M K'nın kullandığı otomobil, Zihni Derin Caddesi'nde seyir halinde olan ve hamile olduğu öğrenilen G Z yönetimindeki araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle sekiz aylık hamile olan araç sürücüsü G Z, yol kenarında bulunan ağaca çarparak durabildi. Çevredeki vatandaşların yüz on iki acil çağrı merkezine haber vermesi üzerine olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Dışarı çıkma yasağı bulunan yetmiş sekiz yaşındaki M K'nın ise kaza sonrası yaptığı açıklamada koronavirüs tedbirlerinden dolayı altmış beş yaş ve üstü vatandaşlara sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Ben de bundan dolayı uzun süredir evdeyim. Arabanın aküsü bitmesin diye arabayı çalıştırmak istedim. Bir tur atıp aynı yerine park edecektim. Böyle olmasını istemezdim dedi. Yaşlı adam omuzundan aldığı yara nedeniyle ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.